Merhaba sevgili dostlar. Bugün size erik suyuyla, hoşafıyla karşılamak istedim. Rengine bakar mısınız? Çok güzel. Birazcık eriğim vardı. Onu haşladım. Kompostu yaptım arkadaşlar. Biraz rahatsızım biliyorsunuz. O yüzden hafif şeyler hazırladım. Ve onun posasını ilistirden geçirip biraz da bu sudan ekledim arkadaşlar. Evet, şimdi marmelat yapacağım. Erik marmelatı. Posasını geçirip biraz da suyundan ekledim. Suyunu fazla koydum içeriz diye. Süzdüm, fazla suyunu aldım. Arkadaşlar şimdi 3 bardak erik posam var. Süzgeçten geçirilmiş koyu kıvamlı. 1,5 bardak da şeker ekleyeceğim içine. Marmelat yapacağız. Ocağımın altını açtım. Bir bardak koydum. Bir yarım bardak da burada vardı. 1,5 bardak böyle karıştıra karıştıra pişireceğiz. Köpük oluşursa üstünde alacağız arkadaşlar kaynarken. Rengi çok güzel ama. Bakar mısınız rengine? Müthiş bir rengi var mübarek. Marmelatımız kaynıyor arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. İçine yarım limon doğradım arkadaşlar bu şekilde. Suyuyla beraber hem limonun aroması geçiyor içine hem de kabuğundaki doğal alkol ve içindeki bütün vitaminler marmelatımıza geçecek. Az bir şey eriğimiz vardı ama hem hoşafımızı, meyve suyumuzu hem de marmelatımızı yaptık kahvaltılık. Bayağı bir de çıktı arkadaşlar. Biraz daha kaynayacak. Bu şekilde kaynamaya devam ediyor. Çok güzel olacak inşallah. Köpüğümüzü alalım. Bir tane karanfil attım arkadaşlar içine. Limonla ikisi eriğin tadını bozmasın. Sadece güzel bir aroma katsın diye tek bir tane kattım. Bir tane yeterli. Hafif kendini belli etsin oralarda. Karanfil çok sağlıklı arkadaşlar. Normal içtiğimiz çaylarda falan kullanmamız lazım. 6-7 tane atalım bardağımıza. Kupa gibi bardaklar arkadaşlar. Küçük çay bardağıysa 3 tane karanfil atalım. Bilemedin 4 tane. O karanfille 3-4 bardak çay içebiliyorsunuz. Atmayacaksınız bir bardaktan sonra arkadaşlar. İster kupada olsun ister normal bardakta olsun. Bir kullandığınız şeyi karanfili 3 bardak 4 bardak çay içebiliyorsunuz. Unutkanlığa, beyin gelişimine birebir çok faydalı arkadaşlar. Ihlamura da katabilirsiniz. Ihlamura acayip yakışıyor.
Güzel bir rengi var. Harika. Evet arkadaşlar, marmelatımız oldu. Çok da güzel oldu. Mis gibi de koktu. Harika oldu arkadaşlar. Yaparsanız pişman olmazsınız. Müthiş, müthiş bir lezzet oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben epey zamandır yapmamıştım bunu. Organik eriğim olunca yapayım dedim. Çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Rengi müthiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, marmelatımız oldu. Bir kavanozumuz dolmadı ama az bir şeye kaldı. Şimdi ben size şöyle bir servis yapacağım. Tabağıma alacağım. Oldu. Kalanın da ağzını sıcak yine kapatalım. Bu şekilde arkadaşlar, çok güzel oldu. Muhteşem bir rengi var. Bize afiyet olsun yapacaklara şimdiden. Afiyet olsun, kolay olsun inşallah işleri. Çok güzel oldu. Yapan herkese şifa olsun. Mis gibi koktu, rengi çok güzel oldu, harika oldu arkadaşlar. Beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Rabbim tüm güzellikleri, güzel dileklerinizi yaşasın inşallah kolaylıkla. İşiniz gücünüz rast gitsin, kolay gitsin inşallah. Güzel Türkiye'mize de, dünyamıza da Rabbim hep güzellikleri yaşatsın. Art niyetli, kötü niyetli insanların şerrinden muhafaza eylesin inşallah, fırsat vermesin. Sellerden, yangınlardan zarar gören tüm vatandaşlarımıza Allah'ım güç kuvvet versin. Canını, hayatını kaybedenlere gani gani rahmet etsin inşallah. Ailelerine de başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Çok üzgünüz. Yaralılara da geçmiş olsun diyorum. Canı yürekten, gönülden. Rabbim bir daha göstermesin. Hep güzel şeyleri yaşayalım güzel ülkemizde. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.